Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Güzel bir challenge yapacağız bu map'te, bu videoda ve Berkay Kalm isimli Berkay kardeşimiz de oyunun içerisinde bana eşlik edecek. Berkay, istersen sen de selamla kardeşlerimizi, videomuza giriş yapalım, başlayalım.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Öncelikle. Abi hemen girelim. Başlayalım.
Aynen, ama önce e, şeyleri, diamondları buradan almayalım. Map'i tanıtalım. Map'in indirme linkini açıklamalarda vereceğim arkadaşlar. Oyunun amacını da sizlere anlatacağım. Böyle mini game gibi düşünebilirsiniz. Hatta challenge de yapabilirsiniz. Gold Rush isimli bir tane oyun. Fizz, Fizzman isimli bir tane e, arkadaş herhalde map'i yapmış. Burada İngilizce bazı bilgiler yer alıyor ama okursanız tabii ki sizin için önemli olabilir. Aynı zamanda
Abi nereden şey alıyorduk?
ya lobide Lobiden de alabiliriz.
Ya da oradan alırız bak.
Arkadaşlar lobide burada bir buton var. Ee, bir dokunduğunuz andan itibaren size kazma veriyor. Ench basılmış, büyü basılmış. Ve aynı zamanda şurada da bir buton var. Hemen e, challenge için hazırlanacağımız map'e gideceğiz. Berkay hadi gidelim oraya. Burada anlatmaya başlayalım. Ee, aslında e, şey başlayalım Berkay. Direkt e, başla abi. Diamond'ları aramaya başla. Ben de <laughs> başlayayım. Arkadaşlar olay şu. Mesela öncelikle Berkay şey de toplayabilirsin. Zümrüt'le Diamond'ı aynı anda toplayabilirsin. Tamam mı? Ona göre. Zümrüt'le Diamond'ı aynı anda topla. Gold'ları daha sonra bakarız. Çünkü önemli olan mücevherler burada. Zümrüt ve Diamond bizim için. Arkadaşlar burada e, bu madende şey zümrüt, diamond toplayacağız ve bunları fırında işleyeceğiz. En çok e, şeyi toplayıp, madeni toplayıp en çok işleyen kardeşimiz ya da oyuncu kazanacak. Oha, ben bu arada nereye açtım? Ve bak görüyor musun, şeyler geçiyor artık. Nedir o? Ee, va- vagonlar geçiyor.
Aynen arkamda.
Bir de oyunda beş dakikalık bir süre var arkadaşlar. Yani bu beş dakikalık süre içerisinde e, bütün bu işlemleri yapmamız gerekiyor. Ben aslında vagon yakalayabilirsem, vagonu çok e, şey şansa kalmış bir şey. Geçerken vuracaksınız, kıracaksınız vagonu. Vagonun içerisinde şey çıkıyor. Chest, yani chest yüklü vagonda da ekstra diamondlar falan, e, mücevherler çıkabiliyor gençler, onu söyleyeyim. Aa, bu, ah kaçırdım.
Yani kulaklığın iyiyse, kulaklık iyiyse, kulaklık iyiyse uzaktan da duyarsın sesini ya.
Kaçırdım he? Duyuyorum duyuyorum. Ben arkamı döndüğüm andan itibaren kaçırdım zaten şuralar.
Tetikte olur. Aa, tam önümden geçti ya.
Ona <laughs> vurabilsin.
Ama çok hızlı geçiyor.
Tamam. Bir bekleyeyim mi acaba? Beklesem mi? Tamam, geliyor. Geliyor. Aa lan. <laughs> O bir taraftan gel. Gel. Aha. Vallahi kır lan. Tüh be. Tüh be. Şey çıkmamış. Berkay ben seni buraya hapsedim abi.
Ne çıktı?
Örümcekle. <laughs> Senin işini zorlaştırayım.
<laughs>
<laughs> Şeyden çıktı ha.
Ya
Vagondan çıktı. Bu arada kitap falan da çıktı. Ondan ne olduğunu bilmiyorum.
Sen örümcek ağına takılmadın değil mi? Seni oraya sıkıştırayım dedim ama.
Takıl, takıldım çıktım.
He güzel. O.
Arasına takılmadım Allah'tan. Arasına takılsaydım zor.
Abi hemen gidip işlemem lazım. Çok fazla oyalandım şeyde. Ee, neredeydi lan burası?
Aynen.
Şey neredeydi abi? <laughs> Fırın neredeydi?
Benim ismimi görüyorsan abi ben oradayım.
Ha orada mısın? Tamam geldim. Tamam.
Abi yine Diamond'da sen önde, öndesin.
Bilmiyorum, bakacağız. Sende kaç diamond vardı kattın?
sekiz.
He bende on tane vardı. Mücevher de şey zümrüt de kaz bence. Zümrüt de bulmaya çalış.
Zaten öyle yaptım abi. Zümrütleri kattım zaten şeye. Fırına. Abi <laughs> ama
<laughs> Seni sıkıştırdım ki oraya şey yapayım diye <laughs> kendime avantaj sağlayayım diye. <laughs> Aa, kurtulamıyor. <laughs> Bakalım.
zor kırılıyor abi bir de ya.
Aynen o zor kırılıyor. Kılıç olsaydı biraz daha kolay kırılırdı ama şeyleri bulamıyorum. Gold'ların arkasına mı saklanmış acaba şeyleri ya? Diamond'lar. Başka diamond bulabilir miyiz bilmiyorum. Şuradan mücevherleri alayım.
İnşallah bir tane vagon geçer de.
Neyse ben gideyim şunları işlediklerimi hemen e, Ender Chest'in içerisine atayım. Çünkü oyun beş dakika süre veriyor. beş dakika sonra eğer atamazsan Ender Chest'in içerisine kalıyorsun ha. Hiçbir şey kazanamamış gibi olursun, ona göre söyleyeyim. altı tane şu anda işlenmiş benim diamond'ım var. Onları Ender Chest'in içerisine kattım. Abi çok fazla vagonu kırarsan çıkabilir.
Abi vagonu kırayım. Vagonu
Avantaj sağlayabilirsin. Ben de bu arada vagon beklesem iyi olur. Süt, süt, süt.
yo yo. Ay şey, neydi onun ismi? O, o yerdeki vagonun geçmesini sağlayan raylar raylar.
He, rayı kıracaksın. Vay alçak. Aa burada bir tane şey oldu. Abi sen onu kırarsan, dur ben de kırdım. <laughs> Nerede acaba bu? Vagon nerede? Gerçi bir tane mi geçiyor acaba? Onu da ben kırmış olabilirim ha.
Olabilir. Çünkü daha geçmedi hiç.
Değil mi? Hiç geçmediyse demek ki bir tane geçiyor. En hızlı olan demek ki öyle bir şey. Bu arada dört tane işlenmiş, tamam. Ee, bir tane daha. Aa, bir, bir dakika. Tamam, bir tane de şu işlensin, tamam. on tane oldu bile. Bu arada meşale de var. Meşale ne işe yarıyor onu anlamadım.
Meşaleyi. Şu goldlar.
Abi bitmedi ya.
Aha. Aa, <laughs> lobiye attı.
Abi
<laughs> Attı.
<laughs>
Chest'ine bak bakayım kaç tane. on tane bende diamond var abi.
Abi testime ben hiçbir şey koymadım.
Abi işte yenildim. Ben sana süre var dedim. Süre var dedim.
Dur bir dakika.
Aynen. Süre vardı. Şimdi.
sekiz tane diamond koymuştum. Yok onlar da yok.
Aynen aynen. Diamond üç.
Hatta pardon koymadım, pardon koymadım.
Bak burada burada şey yazıyor. Ee, mesela gold için bir puan, zümrüt için iki puan, diamond için üç puan toplarsınız. Bende on tane diamond var abi. on tane diamond otuz puan. Yani otuza sıfır yendim seni. Şimdi oyun tekrar bizi e, atacak şeye. E, nedir o? Madene atacak. Orada yeniden başlayacağız challenge'ı ona göre. Evet Berkay, başlıyoruz. İkinci roundda, ikinci roundda, ikinci roundu da kazanırsam bitiriyorum ama sen kazanırsan berabere olacak. Üçüncü roundu da yapacağız. Gidelim hadi, gel ışınlanalım. Işınlandım. Ee, bir tane şuradan.
Eminim abi ben kazanacağım bu sefer.
Hadi başla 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 başla. Abi aslında ben eski yerimden gitseydim oradan daha çok maden çıkıyordu ya. Ah be, şeyi kaçırdım.
Bu sefer ben gittim abi.
Şeyi kaçırdım, neydi o? <laughs> Seni bir hapsetseydim aslında. <laughs> Bütün
Ondan çiz. Abi sen hata yaptın bak. Onun üstünü de kıracaktın. Yani şey nasıl diyeyim?
yolu yolu kırmak olmasın ya. Yolu kırmak olmasın.
Aynen ama olmasın. Yok şey ben hani daha demin beni kapattın ya.
Ah.
O ağlardan.
Hı hı.
Onu iki katlı yapacaktın o ağları. Ben zor çıkardım biraz.
Aynen.
Bir, bir tanesini bir dakikada kırıyor zaten.
<laughs> Bu sefer iki tane çıktı lan ne hikmetse örümcek ağından.
<laughs>
Öbür seferinde çok çıkmıştı. Bu sefer iki tane çıktı.
Kolay çık.
Ondan kolay çıkarsın. Çünkü iki tane çıktı, tam seni kapatamadım. Neredeydi lan burası? Abi ma- şeyleri ar- bulmam lazım. Bu arada aynen diamondları arıyorum. Diamondları Diamondları işledikten sonra, yani biterse diamond dünyada madende şeylere, zümrütlere geçiyoruz ona göre.
Kaç diamond'ın var abi şu anda senin?
on bir.
on bir. Abi nasıl geçiyor beni ya?
Abi ne? Oha, chest derdi lan bana. Bu chest neyin nesi abi? Neyse şuraya yerleştireyim.
Bu arada şey vagon bir tane geçiyormuş ha.
Vagonlar
Bir tane geçiyormuş vagon.
neyse şunları hemen istiyor.
Abi hemen işlemen lazım. İşlemezsen sıkıntı. He şöyle yapacağız. Belki bakarsın zümrütü sen daha çok e, diamondlar biter, zümrütü daha çok işlersin. Zümrüt de iki puan veriyor ya. İlla en çok diamond'ı toplayan en çok puanı alacak diye bir şey yok.
Aynen.
Sen zümrütün daha çoksa daha çok puana sahip olabilirsin yani. O yüzden zümrütler de önemli.
Abi ben ben altın da topluyorum ama yetecek mi bilmiyorum.
Aynen. Süre yetmeyebilir.
Altın bir puan altın ama zümrüt iki puan.
Aynen altın bir puan.
Zümrüt toplayalım.
Hadi bakalım. Bu sefer yenersem iki sıfır yaparak hani üç normalde üç setli ama iki sıfır yaparsam direkt bitiriyorum. Evet ben şu
Hemen yerleştireyim şunları. Abi Allah bir anda bizi ışınlarsa şaşma.
şeyi bulayım. Aynen aynen hemen şunları <laughs> işleyeyim ben de abi. Bakayım işlenmiş. Ee, şunları alalım.
Abi bende bitmese bile ben koyayım hemen.
Yerleştirelim. Tamam. Tamam. Şimdi ee, bakalım şurada zümrüt hemen. Zümrütleri de toplayayım sana fazla zümrüt bırakmadan. <laughs> Tamam. Gidim işleyeyim bunu da.
Abi vallahi ben yanımdaki şeyleri topluyorum çünkü bir anda süre biterse.
Olabilir, bitebilir. Chest'in içerisine kattıysan sıkıntı yok ya. Öbürlerini işleye dursun. Ama önemli olan chest'in içerisine katabiliyor olman.
Aynen. Abi bu, bu chest sana nereden düştü biliyor musun? O vagonun içindeki chest sana geldi.
Aynen aynen vagondaki chest gelmiş, doğru söylüyorsun. Şu sütü anlamadım ya. Sütle ne yapıyoruz abi? Daha mı hızlı şey yaptıracak diye. Bu sütü niye katmışlar map'e onu anlamadım açıkçası.
Şimdi
Ah lanet olsun. Tamam. Herhalde süre de çok az. Ben en iyisi fırının başında bekleyeyim. Çıkanı atayım abi. Çıkanı atayım.
ben de öyle yapıyorum zaten.
<laughs> Süre çok az kaldı çünkü.
Ben de öyle yapıyorum zaten.
Tamam. İşlenene.
Örsü gereksiz koymuşlar aslında.
Neyi?
beş dakikada örsü. beş dakikada bitmez bu.
Aynen. beş dakikada doğru söylüyor.
Süs olsun diye koyabilirler.
O da olabilir. Aa, bitti. Bitti.
Ay senin orada.
<laughs> Chest'e bak abi. Bende on bir tane şey var.
Abi,
E, diamond, beş tane de zümrüt var. Toplayalım. beş kere iki, beş kere iki on.
abi.
on oradan. E, otuz üç de oradan. kırk üç benim puan senin.
Abi benimki yedi kere iki on dört, dokuz kere üç yirmi yedi. Kaç yaptı öyle?
yirmi yedi on dört daha mı?
Aynen.
kırk bir. kırk dörttü benim.
Hayda yenildik.
Benim kırk dörttü, yendim.
Seninki
<laughs> Aynen üç puan fazla al, e, almışım senden. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Bu map'in indirme linkini açıklamalarda sizlerle paylaşacağım. Oradan sizler de indirip toplamda dört beş kişi, bilmiyorum kaç kişiye kadar oynayabilirsiniz ama arkadaşlarınızla map'i oynayabilirsiniz mini game olarak. Bu videomuzda bu kadardı. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.